Çok ciddi bir fark var gerçekten Safiye Hanım. Yani siz hani bir de evlat sahibi bir kadınsınız. Hani e, bunların hepsinde düşünülmesi gerekiyordu ama ben sizi asla bu konuda da çok suçlamak istemiyorum. Çünkü ciddi bir mağduriyetiniz var ama bir de hayatın gerçeği var.
Ama biraz da ama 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 Şevki Hocam ama biraz da insan düşünecek. Senin çocuğun kaç yaşında oğlum?
yirmi beş yaşında.
E bu çocuk kaç yaşında? yirmi dokuz yaşında. E biraz dişini sıksan. E sen hiç demedin mi yani bu yanımda diye. Dün o açık açık söyledi. Ben onu sevmedim, aşık olmadım dedi.
Ama ben paramı almak için bir sürü yalanlar söyledi bana.
E dedi mi sana seni seviyorum, aşığım falan diye?
Evet.
Ya aşık olması da parasını yeme anlamına gelmez. Ya ben bir de Cüneyt'e en son bunlar Ankara'ya giderken arabayla yol ettim.
Mesela
İstanbul'dan yeğenimin nişanından döndüm, evime bıraktım. Dedim ki Cüneyt'e, oğlum bu Safiye'yi üzersen dedim seni üzerim dedim. Bu yüz senede emir boyutta ceza alacağını bilsem ben buradayım ve de doğruları konuşurum. Neyse.
Cüneyt biraz yani seni de dinleyelim.
Siz çok düzgün bir aile.
Yani senin baban da sana böyle söylüyor, annen de böyle söylüyor. Sevmişler de Safiye'yi. Yani Safiye'nin de bir tıkı var yani. Bir tık var. Nasıl anlatabilirim bilmiyorum.
Müge Hanım,
<coughs> Yani bu kadın da saf bir kadın.
bakın e, insan saf değildir. Hani nasıl çirkin kadın yoktur, bakımsız kadın vardır. İşte ne bileyim, kimse saf değildir.
Hı. Evet, zekası var, kurnazlığı var.
Zekasının belli bir seviyesi var.
Öyle şey olur mu? Var. Bu bilimsel bir şey yani.
Ben kendisiyle görüştüm, hiçbir zaman inkar etmedim. Kendisiyle ciddi bir yola da girecektim, bunda bir sıkıntı yok.
Nasıl ciddi yola girecektin?
Evet girecektim. Sonuçta bana o kadar emeği olan bir insan, yanımda olan bir insan, bunda bir sıkıntı yok.
Ee, evlenecektin yani.
Evlenecektim ama tek sıkıntı şuydu.
Ama evlisin zaten.
E kendisi de zaten iki ay sonra beni buldu. Defalarca engellememe rağmen hala da ısrarla beni buldu.
E peki madem o kadar ciddi yola girecektin de niye engelledin? Koşa koşa gitmen lazımdı eğer seninle beraber olmak istiyorsan.
Müge Hanım bakın beni kendisi iki üç kere ekledi.
Hı.
Her defasında yazdığında ben engelledim.
Hı.
İstemiyorum deyip engelledim. Yüzü burada, yalan değil.
yalan konuşuyorsun. Hiç öyle bir şey es- engellemedin.
Seni Facebook'ta engellemedim.
E, seni istemiyorum diye öyle bir şey söylemedin.